Bir ailenin süpürgeden hiç mi yüzü gülmez arkadaş ya? Bu süpürgeyi ne umutlarla aldık arkadaşlar. Yeni bir süpürgemiz olacak. Sonunda güzel çeken bir süpürgemiz olacak diye aldık. Bunun da çekim gücü çok düştü arkadaşlar, düştü. O kadar güzeldi ki nazar değdirdik güzel diye diye ya süpürgemize. Çekmiyor, süpürmüyor arkadaşlar ya, çıldıracağım ya. Bu arada bir tabii ki de bu değil.
<laughs> Ay her gün artık rutin oldu.
Evet, süpürmeye bakmayın, ben hemen şöyle bir süpüreyim çünkü çok acelemiz var. Jenny saat söyle.
on yedi elli bir.
Peki biz saat tam kaçta nereye davetliyiz?
on sekiz sıfır sıfırda anneannemlere yemeğe.
Ve şu an oturmuş masada bizi bekliyorlar. on sekiz sıfır sıfırda orada olalım diye. Ve dokuz dakikamız var. Ne yapacağım bilmiyorum. Ee, daha burayı süpürmem ancak dokuz dakikamı alır zaten. Çıkacağız da buradan yürüyerek gideceğiz anneannemlere. Size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Görüyorum ki koleksiyon videolarımızı çok sevmişsiniz. O zaman şöyle bir şey yapalım mı? Bundan tam dört sene öncesine gidelim ve bu kanalın ilk koleksiyon videosunu izleyelim.
Merhaba arkadaşlar, Bidünya Oyuncak kanalımıza hoş geldiniz. Ben Buse. Bugün oyuncak koleksiyonumuz ile karşınızdayım. Burada süper kahraman oyuncaklarımız var. Buraya geçtiğimizde ise üç tane Transformers figürü ve bir tane Minyon Legosu var. Burada ise sürpriz yumurtalardan ve minyon poşetlerinden çıkan minyon figürlerimiz var. Burada Poyraz'ın en sevdiği oyuncakları olan dinozor oyuncakları var. Burada iki tane Paw Patrol oyuncağımız ve hemen arkasında üç tane Furby figürlerimiz var. Burada ise minik bir My Little Pony koleksiyonumuz var. Burada ise çöp çetesi oyuncaklarımız var. Buraya geldiğimizde önde Kung Fu Panda figürleri ve arkada Tsum Tsumlar var. Burada ise Karlar Ülkesi, Prenses Sofia, Doktor Maxipin ve Mickey Mouse'dan oluşan küçük Disney oyuncaklarımız var. Burada ise Barbie'nin bir masası ve hemen yanında Cici Kız, Cici Bicilerin ayakkabı standı ve Cici Bicilerimizin Legoları var. Burada ise henüz sadece üç tanesini açabildiğimiz Barbie oyuncaklarımız var. Şöyle yukarı geldiğimizde ise Maşa ile Koca Ayı oyuncağı, yumuşak bir Hello Kitty figürü ve yanında çocuk Barbie görüyoruz. Burada ise Cici Bicilerimiz var. Evet arkadaşlar, burada Barbie oyuncaklarımız var. Burada iki tane Monster High bebeğimiz ve dört tane My Little Pony'den Equestria Girl bebeklerimiz var. Burada ise iki tane Little Pet Shop oyuncağımız ve aşağıda büyük Blythe'ın evi oyuncağımız var. Buraya geldiğimizde benim gerçekten en çok sevdiğim oyuncak koleksiyonumuz olan Polly Pocket oyuncaklarımız var. Burada ise Play-Doh oyun setlerimiz var. Burada da Cici Bici oyuncaklarımız var. Burada ise sizin için yumurtaların içinden çıkartacağımız minik oyuncaklar var.
Evet arkadaşlar, nasıldı ama çok komik değil miydi? Şimdi gelin nereden nereye? dört yılda ne yapmışız? Bu arada bir saat alabilir miyiz?
on yedi elli altı.
dört dakikamız mı var? Hadi gelin arkadaşlar. Şimdi annemle gidene kadar sizi de bir küçük bir vlog gibi olmuş olacak bu. Annemle gidene kadar sizi çekeceğim. O yüzden e, ayrılmayın videonun sonuna kadar. Arkadaşlar evet, o koleksiyondan bu koleksiyon.
Ay bir dakika Buse abla, yüzündeki ne?
Ay evet arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar kocaman bir sivilce çıktı. Ceylin, ben dünkü videomuzdan bir parti koy.
Gördünüz arkadaşlar değil mi? İşte Ceylin'in şu kırmızı daireyle işaretlemiş olduğu tıt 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 sos alarmı çalan o sivilce patladı bugün. Nereden nereye? O koleksiyondan bu koleksiyona arkadaşlar. Ve ben bugün sizlerle hemen kısaca ne ıh, incelemek istiyorum biliyor musunuz? Ih.
Allah.
Oo, parmak gitti. Bugün sizlerle aslında iki kutu dolusu var ama bir kutusunu inceleyelim gelin. Bir kutu dolusu Barbie eşyaları koleksiyonumuzda. Aslında iki kutu dediğim gibi. Gelin bakalım bir gösterir misin? Orada arabamız var.
Başka bir şey, buzdolapları var şurada.
Evet. Ama ben sizlerle bugün bu kutuyu incelemek istiyorum.
İşte mutfak falan.
Çünkü çok az dakikamız kaldı. Anneannemler bekliyor. Sofraya oturmuş bir şekilde büyük ihtimalle. Gidince göreceksiniz onlar da. Hadi bakalım neler varmış bir inceleyelim. Arkadaşlar bunlarla oynamak için sabırsızlanıyorum. Ve annemle çok güzel bir challenge yapacağız. Bütün bunlarla. Kaçırmamak için kanalımızı takipte kalın. Bir pizza yapıcı, yani bir pizza restoranım olsa bunun olur yani arkadaşlar.
Maker.
Bir hayvan bakım ünitesi, veterinerlerin de bunları vardır. Bir market.
Rafı.
Evet, market rafımız.
Tartısı bile var.
Hatta tartımız bile var, evet.
Türkiye'de hiç böyle bir şey yok.
Evet.
Değil mi? Böyle direkt terzici mi?
Yurt dışında var mı acaba? Onu... Manav.
Aa.
Ne ters? Jerry manav.
Aa.
Bir. Derendendenden.
Marketin yanına koy onu.
Evet, şu şurası bizim marketimiz oldu.
Evet.
Farkında mısınız?
Kasa mı? Yakından izlemek istiyoruz.
Evet, bakın. Buraya mesela atıyorum şunu mu aldı? Mesela şuraya koydu. Burada kasiyer burada ya. Bunu böyle ittiriyor, ittiriyor, ittiriyor.
Ay.
Tabii düşmüyor böyle bu şekilde. Bıt okutuyor. Daha sonra
Dergi de ay en sevdiğim kısım dergi kısmıdır.
evet ya arkadaşlar çok güzel bu da. Bu da bunun yanına geliyor herhalde. Şöyle onun yanında bir yerde. Şurada banyomuz var. Artık ev eşyalarına geçtik. İki tane banyo küvetimiz var. Neden iki tane var? Birinin çünkü bacağı kırık.
Ah, o yüzden.
Bir tane barbekümüz var. Yok artık puset olarak çıkabiliyormuş. Ben şu an fark ediyorum.
Aa. Süremiz bitti.
Aa, çok üzücü. Birazcık bekleteceğiz o zaman nedenleri. Kusura bakmayın anneanneciğim, büyük babacığım, teyzeciğim. Sizi buradan öpüyorum. Devam ediyorum. Arkadaşlar bebeğimizi buraya yatırıyoruz ve bunu puset...
Bir dakika. Ah, Gül abla nerede?
Gül ablanın nerede olduğunu Gül ablanın Instagram storylerini izleyerek öğrenebilirsiniz. Ben söylemiyorum.
Hesabının adı neydi?
Gül Korzay. Arkadaşlar bakın pusetin bunu oynuyormuş ya. Ben bu, bu oyuncak hakkında hiç şey bilmiyormuşum biliyor musun? Bebeği yatırıyoruz içine. Bunu oynatarak elimize taşıyabiliyoruz. Daha sonra buna bu şekilde ya da bu şekilde, ya inanamıyorum. Çok güzel. Oturtuyoruz ve bebek arabası oluyor. Bebek arabasıyla gezdiriyoruz bebeğimizi. Bu bizim ilk Barbie aksesuarlarımızdan biriydi.
Evet.
Hatırlar mısın Ceylin? Şusu da var hatta. Ya çok seviyorum bunu. Bana çok huzur veriyor nedense bu.
Ben de.
Bir sürü anlamsız bir şekilde banyomuz var arkadaşlar.
Vay.
Bakın düzeltelim. Bam!
Ay.
Arkadaşlar korkmayın. Şaka yaptım. Düzelir. Bir bebek altı açma ünitesi.
Yok artık. Bu niye bizde var ya?
Neden?
Allah aşkına ya.
Arkadaşlar hayır, yanlış söyledim, özür dilerim.
Evet, evet ya.
İlkimiz bu.
Kaka yapan köpek.
Bakın.
Ve bunun kaka temizleyici şu aleti bile vardı. Acaba burada mı?
Evet. <gasps> Piyanomuz.
Bubble.
<gasps> Bavul. Bakalım içi açılıyor mu?
Barbie'nin en kullanışsız eşyası olabilir. O kadar dandik ki.
Bu ne ya? Gerçekten demek istiyorum. Annemle dayı challenge'larımızda yaptığımız koltuk.
Şimdi gayet güzel aslında.
Gayet güzel.
Çok mantıklı.
Ee, şu an bunun ne olduğu hakkında bir fikrim yok.
Masa. Duvara yaslayacaksın.
Ne zaman oldu bu bize acaba? Ne zaman bizim oldu bu?
Heh bak.
Aa, bismillahirrahmanirrahim.
O ne? <laughs>
Hiç haberim yok.
Bu da masa üstü ama masa.
Ay, bir bebek şeyimiz daha var. Çok güzel, çok tatlı.
Ay bebek mama sandalyesi.
Piyanonun piyano koyma standı ama piyano nerede bilmiyoruz. Ay, bir tane daha.
Ay yok artık ya.
Artık bebek büyümüş. Arkadaşlar bakın. Bebek çok küçük. Bunda. Bebek masaya oturabilir kıvama gelmiş bunda. Bebek biraz büyümüş artık bunda. Devam ediyoruz. Başka ne var? Buna bakmaya gerek yok. Yine annemle birlikte dayı challenge'larda yaptığımız yeni gelin usulü dantelli bir koltuk.
<laughs>
Artık bebeğimiz e, okula gidiyor ve işte masam da hazır. Bakın bakın. Bu neden bizde var?
Çok güzel. Bu böyle Barbie'nin kardeşleri için üçlü set.
Evet. Burada bir ressam seti var. Çok güzel ya. Ay şu dönüyor falan baksana. Bu öğretmen seti. Evet demiştim öğrencimiz oturacak ve ders yapacak diye. Bakın tahtamız var. Arkada da mevsimler tablosu var.
Ay.
Başka... Ay
Ay.
arkadaşlar bu nedir?
Görmek istiyorum.
Ye bunu, ye bunu, ye bunu, ye bunu. Birinci sınıf ya. Daha çocuğumuz birinci sınıf.
Ne biri anaokul bence.
Burada çok güzel bir sandalyemiz var. Ve burada da yine, yine değil, ilk defa görüyoruz. Küçük Sister Chelsea'miz buna çıkıp da ellerini yıkayacak çünkü kısa boylu güdük. Evet. Arkadaşlar bu arada size bir haber vermek istiyorum. Yarın efsane bir video ile karşınızda olacağız. Yıllardır hayalini kurduğumuz bir şey var ve o hayalini kurduğumuz şey gerçekleşecek. Ve yarın çok değişik bir kutu açılımlı bir video ile karşınızda olacağız. Ama tahmin etmenizi istiyorum. Yıllardır hayalimiz olan ve almadığımız, neden almadığımızı da söyleyeyim, belki tahmin edersiniz ne olduğunu, yani daha yüksek oranda tahmin edersiniz. Bir, nereye koyacağız diye çok takılırdık bu soruya. Nereye koyabiliriz diye. İki, e, zamanımız mı var onunla uğraşmaya derdik. Bu iki sebebi aklınıza yazın. Bu iki sebepten dolayı yıllardır almadığımız şeyi zaten pandemideyiz, evden çıkmıyoruz. Biraz da olsa bence buna vakit ayırabiliriz diye düşündük. Evde de belki ona yaraşabiliriz diye düşündük ve aldık arkadaşlar. Yarın gelecek, alacağız ve ne olduğunu sizin bilmenizi istiyorum. Bakalım kimler doğru tahmin edecek. Doğru tahmin edenin yorumunu sabitlemiş olacağım. Oradan belki eğer bulan olursa cevabı öğrenebilirsiniz. Şimdi burayı topluyoruz ve çıkıyoruz.
Ay çok soğukmuş hava ya.
Çok soğuk, buz gibi kar geliyor. Hadi çıkın, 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 çıkın.
Ay.
Arkadaşlar o kadar kolay bir yerde oturuyorlar ki yani, yani kolay derken bize çok yakın bir yerde. Ama işte sadece şu yolda bile o kadar çok köpek var ki. Hele anneannemin evlerinin yanında böyle yedi sekiz tane bir köpek ordusu varmış. O yüzden köpeklerden korktuğumuz için normalde bizi teyzem ya da büyük babam alıyor. Ama bugün sizi de maceramıza ortak etmek, bu tehlikeli ve riskli olan maceramıza ortak etmek için Evet.
Ne macera. Yola bakın.
Ya şu kaldırım yapıldı, yapıldı, yapıldı. Hiç kaldırımdan yürümedim ya.
Evet gel.
Yok, yürümek istemiyorum.
Ha ben de istemiyorum. İnşaatın...
Evet geldik bu arada arkadaşlar. O kadar yakın ki bize.
Dondum.
Poyraz hemen bas ve girelim.
Dondum.
Bak karşıda şu siyah köpeği görüyor musunuz arkadaşlar?
Donagodum yani. Aa!
O da riskli bir köpek.
Aa!
Ve giriyoruz. Bakalım sofra ne durumda? Gireceğiz Ceylin, tabak var.
Şimdi ellerim, kollarım, ayaklarım, her yerlerim donuyor.
Bu arada saat kaç? Hemen bir saate bak çabuk.
on sekiz on sekiz.
on sekiz dakika geç kaldık. Arkadaşlar yemeğe yetiştik. Sadece tabaklar hazırlanmış. Ee, salatayı hazırlamış annem. Soğan kesilecek. Hadi gelin keserim. Görüyorsunuz ya, mutfak yeteneklerimi her yerde gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle keselim güzelce. Daha sonra bakalım gelin ne yemekler hazırlamış. Mercimek çorbası. Sıcacık bir nohut yemeği. <laughs> Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyoruz. Teyzem de arkadan geliyor. Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. <laughs> O kadar soğuktu ki bu arada dondum. Ama hiçbir köpek saldırısına uğramadık. Gayet güzel bir yolculuk oldu. Güzelce evimize yerleştik. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz ve eve gidip bir pijama partisi yapacağız. Ama siz bunları izleyememiş olacaksınız. Bu arada yarınki sürprizi tahmin eden kişiyi yorumunu sabitleyeceğim demiştim. Bu hala geçerli. Tahminlerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.